on beş Şubat Salı günü akşam saatlerinde Köprübaşı Mahallesi mevkiinde meydana gelen olayda Sakarya Nehri'ne atlayan Salih Şimşek bir süre sonra gözden kayboldu. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sevk edilen AFAD ve polis ekipleri geniş çaplı inceleme başlattı. Gerçekleştirilen incelemelerde ekipler adeta nehirde Şimşek'i didik didik arasa da herhangi bir bulguya rastlanamadı. Aradan geçen yetmiş bir günün sonunda gelen ihbar ekipleri harekete tekrar geçirdi. Nehre girdiği bölgeden yaklaşık yedi kilometre mesafede Doğançay Mahallesi mevkiinde arama ve tarama çalışması gerçekleştiren ekipler Salih Şimşek'in cansız bedenine ulaştı. Olay yerinde yapılan incelemeler neticesinde Şimşek'in cesedi Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü'ndeki Adli Tıp Kurumu Ön Otopsi Merkezi'ne kaldırıldı. Nehirde arama yapan ekipleri gören vatandaş Solmaz Pesen ise şöyle konuştu.
Burada oturuyordum.
Çekelim ama.
AFAD arabaları geçti. Baktım jandarmalar geldi. Ondan sonra birisine sordum. Dedi ki abla iki aydı dedi bir kaybımız var dedi. O yukarıda ilişmiş dedi. Geldi bu tarafa getirdi. Burada buldular o kadar yani. Çıkardılar. Demek ki o taraftan böyle getirdiler. Buradan çıkardılar. Ondan sonra aldı. Cenaze arabası geldi aldı götürdü.